Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte Temple Run 2 oynayacağız. Arkadaşlar, Temple Run'a çok benziyor ama grafikleri daha güzel. Arkadaşlar. Zaten Temple Run videomu görürsünüz kanalımda. Bunun grafikleri daha gerçekçi. 2. Temple Run 2. Arkadaşlar çok gerçekçi ya. Baksanıza yılanlara. Bunu ilk kez oynuyorum arkadaşlar. Ama Temple Run birden kalan tecrübemle bunu oynayabilirim. Ah be arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sandık diye bir şey var. Temple Run 1'de olmayan. Evet arkadaşlar, devam edelim hemen. Burada bir şey diyor. Yok. Hemen bir tane daha oynayalım arkadaşlar. Suyun sesi falan. Canavarını da değişmiş arkadaşlar. Diğerinde daha fazla canavar vardı. Burada bir tane var ama çok büyük arkadaşlar. Adamın 3 katı kadar. Ya. Ben oyunu birkaç kez oynadım arkadaşlar videoya girmeden önce. Oyunu çok sevdim. Grafikleri mükemmel yapmışlar. Nasıl yaptılar? Hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar düştüm. Kalkanım var diye endişelenmemiştim ama. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bir kere daha oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada değişik yapmışlar bu sefer. Öncekinden. Biraz daha değişik olmuş. Ben onu sevdim ya. Arkadaşlar yorumlara yazın. Oyunun serisi gelsin mi? Farklı oyun videoları çekeyim mi? Bu gibi şeyler yaparsınız.
Evet arkadaşlar. Maps diyor. Arkadaşlar yeni alanlar var. Çok güzel. Bakalım şurada oynayalım mı arkadaşlar? Şu an herhalde biz buradayız. Evet, buradaymışız. Sonra başka haritalarda da oynayalım arkadaşlar. Çok sevdim ben. Birkaç harita olmasına. Aa, ne oldu ya? Yana gitmiştim ama. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başka bir haritada oynayalım. Sky Summit. Acaba nasıl bir harita? Arkadaşlar bakın çok değişmiş. Hemen oyuna başlayalım. Oo, bu sefer de arkadaşlar biliyorsunuz buradakinin daha büyüğü gelmiş. Aa arkadaşlar burada herhalde çoğunlukla atlamalı şeyler var. Diğeri normaldi herhalde. Onu söylüyor. Çünkü burası havada olan bir yer. Önceki ormanda olan bir yerdi. Bence güzel yapmışlar harita olması. Farklı farklı harita olması. Güzel olmuş bence. Bakın buralarda ateşler de var. Yandık ya. Nasıl yapmış? Bakın arkadaşlar. Güzel. Evet. Arkadaşlar sandık geldi. Oo arkadaşlar korktum bir an. Birden çıktı.
Burada nasıl? Oo, arkadaşlar. Mükemmel. Arkadaşlar grafiğe bakın. Çok güzel olmuş. Denize atlıyoruz. Baksana arkadaşlar ya. Çok güzel olmuş. Denize bile atladık be arkadaşlar. Güzel bir mod yapmışlar. O çıktık. Şu su bir daha gelse de bir daha yüksek ya. Tadını çıkaramadım. Of arkadaşlar, gittikçe çok zorlaştı ya. Bir saniye daha açalım arkadaşlar. Çıktı. Oo arkadaşlar bir tane daha çıktı. Evet arkadaşlar bir sandık daha varmış. Onu da açalım. Evet arkadaşlar, Sky Summit'te bir kere daha oynayalım. Çok sevdim Sky Summit'i arkadaşlar. Diğerinde orman vardı. Bu sefer de havadayız. Ormanlı olan da çok güzeldi arkadaşlar. Yılanlar falan çok güzel yapılmış. Grafikler mükemmel. Tavsiye ederim oyunu arkadaşlar bu arada. Ha arkadaşlar denize geldik. Yine yüzüyoruz.
Hızlıca. Ah be, çakıldık. Ha, bir tane daha sandık varmış arkadaşlar. Hadi arkadaşlar bir tane daha oynayalım ve videonun sonuna gelelim. Hayır. Olamaz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videomu likelamayı unutmayın. Hoşça kalın.